Güneş böyle bildiğimiz gibi durağan bir cisim değil. Yani sabah doğuyor, evet akşam batıyor. Biz onu öyle görüyoruz ama aslında öyle bir cisim değil. Kendi içerisinde de fırtınalar kopuyor. Özellikle güneşin yüzey kısımlarında zaman zaman değişik aktiviteler oluyor. Bunlar özellikle manyetik aktivitelerden dolayı bazen şöyle düşünün, bu manyetik aktiviteler böyle bir loop şeklinde, böyle bir düğüm şeklinde. Onlar bazen kırılıyor ve o kırılma noktalarından bize doğru yüksek enerjili bazı plazma maddesi geliyor. Bu güneşin içerisinde, yüzeyinde her zaman var olan bir şey. Yani güneşin yüzeyini düşünürsek 6000 Kelvin, yani 5500, 5800 santigrat derecelerden bahsediyoruz. Yani çok büyük. Kaldı ki içi daha da fazla, 15 milyon Kelvin civarında çok büyük bir sıcaklığa sahip. Dolayısıyla bunun içerisinde nükleer reaktör gibi her an her şey olmasını bekleriz. Ama biz astronomlar güneşin ne zaman aktif, ne zaman pasif durumda olacağını tabii ki tahmin ediyoruz. Yaklaşık bir 11 yıllık çevrim. Şu anda da hesaplamalarımıza göre zaten 2024-2025 yılları içerisinde büyük bir aktivasyon bekliyorduk. Bazılarına göre 2024'ün sonunda, bazen ortada, tam tabii ki tahmin edemeyiz ama en az 2-3 gün öncesinden güneşteki patlamalar tespit ediliyor. Bunu takip eden şeylerimiz, teleskoplarımız var. O yüzden bu aktivasyon her zaman vardı. Evet, 2024'te biraz maksimuma ulaşacak ama bu sadece neyi etkiler? İşte özellikle yere yakın uydular, güneşten bu plazma, yüksek enerjili plazma geldiği zaman dünyamızın manyetik alanı içerisine giriyor. Allah'tan böyle bir manyetik alanımız var. O bizi koruyor aslında. Eğer o manyetik alan olmasaydı güneşten gelen yüksek enerjili fotonlar bizi, hayatımızı etkileyecekti. Belki dünyada da yaşam olmayacaktı. İşte gelen o parçacıklar dünya atmosferine giriyor. Özellikle kuzey kutuplarında duymuşsunuzdur kuzey kutup ışıkları. Hatta Karadeniz'de falan da görüldü bu ışıklar. En güzel görsel şölen bizim için olacak. O yüzden onun da bizim için bir tehlikeli zaten durumu yok.
İşte uydular bu atmosferin kalınlaşmasından dolayı bir miktar yönlerinden sapabilirler, aşağı yukarı hareket edebilirler. Onun sonucunda da GPS uyduları belki hafif konum bulmakta biraz anlık, belki işte saatlik sıkıntı çekebiliriz ama onun haricinde bizim yaşamımızı etkileyen bir şey olmayacak. Elbette ki elektrik hatlarımızı etkiler mi? Etkiler. Yani bugün her yerde elektrik kesintisi oluyor ama hemen bunlar kısa sürede halledilebilecek şeyler. O yüzden bizim hayatımızı olumsuz yönde etkileyecek bir durum söz konusu değil. Evlerinde her zaman bir mum olsun tabii ki. <laughs> Her an ihtiyaç olabilir ama yani bunun güneş patlamalarına bağlamak şu an için böyle bir öngörümüz yok, yani ciddi bir öngörümüz yok.